Merhaba arkadaşlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Gencerm Raşit abimizin bir Abyss videosunu daha paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bu seferki rakibi Killmonger üç kırk beş Namor'unu kullanacak. Hepiniz biliyorsunuz ki Killmonger Abyss'in en zor geçilen hero'larından biri arkadaşlar. Çünkü özellikle e, onun yansıtmasından etkilenmeyen hero'lar getirmeniz gerekiyor. Ve Namor son kopya ise bu onun en iyi ilacı. Aynı zamanda Kırmızı Omega, e, Reed sinerjili Doktor Doom, Kaptan Marvel gibi hero'lar da olur arkadaşlar. E, Archangel maalesef olamaz çünkü e, Killmonger'ın karosu biliyorsunuz e, eksi yüzde yüz e, saldırı yetenek isabeti kaybettiriyor arkadaşlar. Ve yetenek isabeti azaltılmasına bağışıklıkları olanları da delip geçiyor arkadaşlar. Yani Archangel yetenek isabetine azaltılmasına bağışık olsa da delip geçecektir. E, bu özellik onun bağışıklığını. O yüzden işe yaramaz. Sadece özel saldırılarla şanslıysanız nörotoksin atabilirsiniz Killmonger'ı, o yüzden. Normal döverken atamazsınız. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Namor yansıtmalardan hiç hasar almıyor. Hepsini geri yansıtıyor bildiğiniz e, Killmonger'a. Bazen yansıtamıyor tabii, yetenek isabeti kaybediyor çünkü. E, genelde güç barı çok fazlayken aç, açıyor, açtırıyor Raşit abi yansıtmayı ki daha fazla hasar alsın. Gördüğünüz gibi L üç atarak başladı arkadaşlar. Rex'i dolmadan otuz yüke gelmeden L üçünü attı. Evet. Ama bana oyunda hata olduğunu söyledi arkadaşlar. Bakın Rex'e girdi şimdi ama güç basmadı Namor. Ve bir anda Killmonger'dan dayak yiyince de güç basıyor arkadaşlar. Herhalde ağır saldırı attı orada. Gücü dolmadı diye telafi etsin diye attı. Ama güç basması gerekiyordu. Karo'nun hatası arkadaşlar. Eskiden böyle bir hata yoktu. Tazminat ödenmesi gerekiyor bunun için. Evet. Bu mesela Korg'da da çalışmıyor arkadaşlar. Korg'da Doktor Doom veya Namor'la L üç attığınızda ikisi de yani bazen hiddet açıyor, bazen açmıyor. Halbuki özel saldırılarda yetenek isabeti kaybetmiyoruz Karo özelliğine göre. Açmamız gerekiyor özel saldırılardan kazandığımız etkileri. Hatalı yapılmış. O yüzden burada taktik bundan sonra arkadaşlar Raşit abi e, Rex, Rex'e girdiği zaman L üçünü atıyor ve bir hiddetle e, L iki, L ikilerini atmaya başlıyor ağır saldırılarıyla arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Ve yansıtmadan da hiç hasar almıyor arkadaşlar. yüzde on yedi canı var. Rahatça Killmonger'ı dövüyor. Gördüğünüz gibi L birini attırıyor hep. Tabi L birinden kaçmak daha zordur L ikisine göre. Çünkü iki tane kılıç atıyor size. Ya da o şeyin adı neyse. Ee, biri, biri hızlı gelirken ikincisi daha yavaş geliyor. Onu iyi e, görmelisiniz. Giriş hızını iyi hesaplamalısınız kaçmak için. Bazen tutturamadığınız oluyor böyle çok uzaktayken atarsa falan. Şimdi gene L üçünü atıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, Namor'un L üçü rakibe güç kazandırmıyor ama Killmonger sersem yediği her sef yediği zaman e, kötü etki olduğu için ondan güç kazanıyor arkadaşlar. O yüzden Killmonger'ın e, güç barı azken atmayı tercih edin siz. Burada şimdi L ikilerini atmaya başlıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sersem yedi.
Evet. Ağır saldırıyla güç basıp L birini attı. Kana-, kanamaları iyi kanatıyor çünkü Namor'un hiddeti varken iki tane hiddet açabilse, e, çok daha iyi olurdu ama, e, ikinci hiddeti açarken arkadaşlar, e, Rex, e, Rex ona güç vermediği için Rex'e girdikten sonra atmak zorunda ve üçüncü, üç, ikincisini atabilmesi için, e, bir ağır saldırısını feda etmesi gerekiyor. Bu da ona daha az, e, özel saldırı iki attırır. Burada maalesef knockout oluyor. Killmonger'ın L ikisini yiyor. Bazen, e, tam Killmonger üstünüze atlarken kaçış yaparsanız yakalanabiliyorsunuz. Killmonger'ın L ikisine. Evet. Tek seferde ama canını gayet güzel aldı. Daha iyi olabilir. Yakalandı orada yani. Daha iyi alırdı aslında. Evet, gene hemen savaşa başladı Namor'la. Namor'unuzun kopyası son seviye değilse arkadaşlar genelde tavsiye etmem Namor'u. Çünkü yansıtmadan eninde sonunda ölürsünüz. Veya kopyası yüksekse Namor'unuz Killmonger'a, e, yansıtmasını gücü azken açtırın. Ki çok hasar al-, çok az hasar alırsınız ve bu aldığınız hasarın çoğunu da zaten geri yansıtırsınız. A-, aldığınız hasar bir şeye benzemez. Ama genelde son, e, seviye olmasına bakın. Ve kanatmayı tetikleyemediği için burada Namor arkadaşlar her, e, orta çaplı saldırısında üstüne yük alıyor. Arkadaşlar bu sayede sanki Namor güncellenmemiş, e, haliyle oynan-, oynuyoruz. Yani nerflenmemişken oynuyor sanki. Evet, Rex'e girdi gördüğünüz gibi ve L üçünü artık, e, Rex'e girdiğinde atmaya başlıyor arkadaşlar. E, Karo hatalıysa bir çözüm üretiyoruz sonuçta. Evet, hiddetini aldı ve hemen L ikilerini atmaya başlıyor arkadaşlar. Ağır saldırıyla L ikisini tekrar biriktirip atıyor. Ama bir kritik vurmuyor arkadaşlar. Orada mesela, e, on dört bin vurdu. on altı bin de yansıtmadan ona geri yansıttı. Eğer orada bir kritik vursaydı arkadaşlar Killmonger bayağı yüzde yedi civarı bir hasar alırdı belki de. Evet, gördüğünüz gibi hep, e, L üç taktiğiyle canını olabildiğince, e, azaltmaya çalışıyor kısa sürede. Tabii bu, e, yükleri biriktirip Rex'e girene kadar da epey bir zaman geçiyor ve vuruş harcıyor. Aslında burada sadece orta saldırılarla oynansa daha çok zaman kazanılabilir. Ama gücü de dolduramayabilir belki öyle yaparsa. Çünkü Rex güç doldurmuyor bu oyundaki hatadan ötürü. Aslında şöyle, bana başta doldurduğunu söyledi arkadaşlar. Böyle ilk dövüşlerinizde, yani ilk dövüşlerinde Rex sorunsuz çalışmış. Böyle ilk, ee, L üçün attığında sonra Rex'e girdiğinde gücünü doldururmuş. Ve bunu birkaç kere yapmış. Ama bir yerden sonra hiç açmamaya başlamış. Yani hiç güç doldurmamaya başlamış Rex. O yüzden artık ne olur ne olmaz Rex açıldığında L üç atmaya başlıyor. Şu anda yaptığı gibi.
Siz de Namor kullanırsanız Killmonger'a bu, bunu, bu hatayı fark edersiniz. Tabi o zamana kadar düzeltmezlerse. Şu an hatalı ama. Ben Killmonger'a Aegon'la girmiştim mesela. Çünkü takı, çünkü benim alev adamım yoktu. Ee, alev adam olmayınca Void'le bir kişiyi beraber almak zorunda kalmıştım. Killmonger'a counter alamamıştım. Çok diriltme gitmişti Killmonger'a bende. Ve bakın burada üç kere L iki attı arkadaşlar ve Killmonger'ın canını güzel bir şekilde alabildi. Bir de kritik vursa o vuruşları yansıtma açıkken yani şimdi yüzde elliye indirdi belki canını. En azından Killmonger'ın iki buçuk milyon canı var arkadaşlar. beş, beş buçuk milyon canı olsa çok fazla zor olurdu. Yani Namor yetmeyebilirdi o zaman. Yani yeter aslında ama kritik hiç vurmuyor. Kritik vursa yeterdi gene ama çok az kritik vuruyor. Aegon, her, Aegon gene kritik vurmayı başarabiliyor eğer kombosu yüksekse. Ama vuramadığı zaman da oluyor bayağı. Normal Killmonger'ın kritik direnci olduğu için çoğu zaman vuramaması normal. Gene yirmi yedi yüke geldi şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rex'e girdi. İki orta saldırı atarak hemen ve L üçünü atıyor. Herhalde L üçü en iyi olan hero'lardan biridir Namor. Yani suların içinden çıkartması bile arkadaşlar, okyanusun içinden çıkartması bile çok güzel bir görüntü. Evet, ağır saldırılarıyla L ikiyi spamlamaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Hala Rex'in içinde ve L birini atıyor şimdi. Kanatmaları da güzel çünkü. Evet, bu kez canını gayet güzel aldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama her zaman bu kadar şanslı olamayabiliyorsunuz. Bazen bana çünkü L üç attığında hiddetini alamadığını söylemişti. Şimdi almış neyse ki bu dövüşünde. Çoğu, çoğu sefer. Ama Rex'in güç dolduramaması gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Yani çünkü e, karo özelliğine göre saldırı yetenek isabeti kaybediyoruz. Biz yerimizde dur, durduğumuz zaman durduk yere açılıyor Rex arkadaşlar. Ya da Rex'i saldırıdan çok yerinde durarak açsa belki bir işe yarardı ama onu da söyledi. Yerinde dur, durduğum halde açıldığında da bana güç vermemişti dedi kendisi. Tamamen karo hatası. Evet, bir L üç daha geldi. yüzde altmışın altına indi can. Evet, burada Killmonger erken davranıyor maalesef. Ve knockout oluyor L ikilerini atamadan. Ama canını gayet güzel aldı arkadaşlar. Bundan sonra da aynı taktikle devam edecek. Killmonger almaya.
Evet, gördüğünüz gibi yüzde yirmi canına geldi arkadaşlar. Ee, yine çok güzel kullandı gerçekten Namor'u bence. Taktiği çok güzeldi. Killmonger'ın kaçış yapması da çok sinir bozucu gerçekten. Hiç yani alışık değilim Killmonger'ın veya Kara Panter'in kaçış yaptığını görmeye. <laughs> Labirentte de çünkü e, Killmonger kaçardı. Ay pardon, büyük, Kara Panter kaçardı. Evet, gene aynı taktikle devam ediyor burada. Çok da kaçış yapmaya başladı. Ama savaş boyunca e, hiç iki hiddet açamadı arkadaşlar ya da açmadı. Dediğim gibi karo hatasından ötürü hep Rex'e girdikten sonra L üç attı. Sizde de Namor beş altmış beş son kopya, üç kırk beş son kopya varsa kesinlikle bu taktiği öneririm. Başta kendiniz deneyebilirsiniz tabi. İki hiddet açıp açmadığını deneyebilirsiniz veya Rex'in size güç verip vermediğini kontrol edebilirsiniz. Başta ol- olacaktır çünkü onun söylediğine göre. Başta oluyormuş. Sonra olmamaya başlamış halbuki. Yani bir daha hiç olmamış ondan sonra. Bir kere olmayınca bir daha hiç olmuyormuş. Ona rağmen gene çok iyi bir şekilde dövüşüyor. Çok da güzel kanatıyor. L birini iyi kullanıyor. Yansıtmada cabası.
Evet, yüzde ona geldi canı arkadaşlar. Bakalım ölmeden alabilecek mi? yirmi yedi yük oldu. Az bir şey kaldı Rex'in açılmasına, iki kere vurunca açılacaktır ve açıldı ve L üçünü attı arkadaşlar gene. Yine sulara dalıyoruz. Yılan balıklarımızla beraber ya da her neyse. Elektrikli yılan balığı büyük ihtimalle bunlar. Evet, kritik istiyoruz. kırk dokuz K geldi arkadaşlar. Hatta elli K değil ona. kırk dokuz bin beş yüzdü çünkü. iki hit olsa seksen beş bin vurabilir ama arkadaşlar. Ve yüzde üçe indi bir anda canı gördüğünüz gibi. Bir L iki daha. Ah, orada kritik vursa son anda ölürdü bence. Yansıtması da açıktı. Evet, yüzde bir canı kaldı. Son bir gayret. Ve knockout. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde de indirdi. Arkadaşlar bu videomun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.